Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu dersimizde de sizlerle rasyonel sayılarda kare ve küp alma olaylarına bakacağız. Üs alma yani aslında tam sayılarda ne yaptıysak bunda da aynısını yapacağız. Mantık değişmiyor. Sadece rasyonel deyince paydamız işin içine girecek. Ekstradan bir onu işin içine katacağız yani. O zaman laf fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bir sayının karesini almak demek bir sayıyı iki kere kendisiyle çarpmak demektir. Örnek verecek olursak üç bölü beş sayısının karesini al denildiğinde üç bölü beşi iki kere kendisiyle çarpıyorsunuz. Yani üç bölü beş çarpı üç bölü beşten dokuz bölü yirmi beş sayısını elde ediyorsunuz. Aynı mantıkla arkadaşlar bu sayı küp olduğu zaman da bu sefer üç defa yazıp çarpıyorsunuz ve sonucu elde ediyorsunuz. Burada dikkat etmenizi istediğim ilk olay işaret arkadaşlar. Mesela bir sayı negatifse ben bunun ikinci kuvvetini alıyorsam bu sayı pozitife dönüşecektir. Çünkü hatırlayın negatif iki sayının çarpımı pozitif yapıyordu. Tam sayılardan da hatırlayabilirsiniz. Bunları çarparsam da pozitif yapacaktır. O yüzden ikinci kuvveti aldığınızda sonucun her zaman pozitif olduğunu unutmayın. Negatif sayıların tek kuvvetini aldığınızda yani üçüncü kuvvetini aldığınızda bu sayılarda sonucu yine negatif olacaktır. Çünkü üç tane negatif sayının çarpımından bahsediyorsun. Bunların ikisinin çarpımı pozitif yapacaktır. Bir daha eksiyle çarparsam artı ile eksi eksi yapacaktır. Bunu saymaya gerek yok. Tekse kuvvetimiz negatif, çiftse pozitif. İkinci kuvvet, üçüncü kuvvet zaten bizim öğrendiğimiz. O yüzden ikinci kuvvette pozitif, üçüncü kuvvette negatif olduğunu unutmayın sayının, eğer sayımız negatif verilmişse. Tamam. Rasyonel sayılarda e, dikkat etmemiz gereken iki tane üs alma durumu var. Aslında genel olarak e, üs almada dikkat etmemiz gereken. Sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bunu karşılaşabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Mesela beş üzeri sıfır birdir. on üzeri sıfır birdir. Eksi altı üzeri sıfır birdir. Yani hep birdir, tamam mı? Tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Ya birinci kuvvet demek ne demek? Sayıyı bir defa yaz demek. E sayının üzerinde biri görüyorsam ne diyor bana aslında? Ya bunu bir kere yazar mısın diye yazdık. Kendisini yazdık aslında, tamam mı? Hadi gelin biraz üst bulalım. iki bölü beşi iki kere çarptı. iki bölü beş çarpı iki bölü beş. Bu da dört bölü yirmi beş yapacaktır. üç bölü ikiyi üç defa çarptı. üç bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı üç bölü iki. üçleri çarparsam yirmi yedi yapar. Bunları çarparsam da sekiz yapar. Aman ha, altı yapar, dokuz yapar tarzı şeylere girmeyelim, tamam mı? Çarpıyoruz, dikkat edin. Eksi dört bölü üçü üç defa çarpıyorum. Bir kere bunun sonucunun eksi çıkması gerekiyor. Hatırlatalım. Eksi sayıları çarptığınızda üç defaysa eksi iki defaysa artı çıkıyordu. dörtleri çarparsam altmış dört çıkar. Eksisini unutmayalım. üçleri çarparsam da yirmi yedi çıkar. Yani eksi altmış dört bölü yirmi yedi sonucunu elde ederiz. bir bölü üç demiş. iki kere çarparsanız bir bölü üç çarpı bir bölü üçten bir bölü dokuz cevabını bulacağız. Peki buradaki ondalık sayılar ne oluyor? Ondalık sayıları öncelikle kesir olarak yazalım. Yani dört bölü on olarak yazalım. dört bölü onun karesi denildiğinde dört bölü on eksi yalnız bu. Karesi dediğinde zaten artıya dönüşecek bu ama biz yine de görelim. dört kere dört on altı bölü yüz şeklinde yazabilirsiniz sayımızı.
Peki eğer böyle bir sayı verildiyse ne yapacağız? Bu sayıyı da yine tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirmem gerekiyor. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü dördün karesini istiyor benden. Yani dokuz bölü dört çarpı dokuz bölü dört. seksen bir bölü on altı sonucunu elde ederim. Benzer şekilde negatife bakalım. üç kere bir üç, bir daha dört. Eksi dört bölü üç yani. Eksi dört bölü üç ile eksi dört bölü üçü çarpmanız gerekir. O da on altı bölü dokuz sonucunu verir. Yani tek dikkat etmen gereken işaretine bir dikkat et diyor yani sana, tamam mı? Bak şimdi üç bölü iki ile iki bölü üç diyor ve sayılar negatif sayının çift kuvveti, burası artı çıkacak. üç bölü iki iki kere yazarsan bak üç bölü iki çarpı üç bölü iki. Burada da üç defa iki bölü üç yaz diyor. iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç. Ya bir kere çarpma işlemini böyle uzun uzadıya bulmaktansa var mı sadeleşme ona bakayım. üçler yukarıdakiler ve alttakiler gider. Yukarıdakiler ve alttaki ikiler de gider. Geriye sadece iki bölü üç sayısı kalır. bir bölü dördün karesini al demiş. Alalım. bir bölü dördün karesi ne yapar? bir bölü on altı yapar. birin karesi bir, dördün karesi on altı. Eksi birin karesi bir, ikinin karesi, ikinin küpü daha doğrusu karesi diyorum, küpü sekiz yapar. bir bölü on altıdan bir bölü sekizi çıkarmamızı istemiş bizden. Bunları da payda eşitleyip çıkarmamız gerekiyor. Tamam mı? Payda eşitlerseniz de ne yaparsınız? Burası bir bölü on altı. Eksi iki bölü on altı. Çıkardığınız zaman eksi bir bölü on altı kalacaktır. Bakın devirli sayı var önümde. Devirli sayıyı yazalım öncelikle. dört bölü dokuzdur. Bunun karesini al diyor. Eksi iki bölü dokuzun karesini al diyor bana. dört bölü dokuz on altı bölü seksen bir yapar. Eksi bu da dört bölü seksen bir yapar. on altı bölü on altıdan dördü çıkartırsanız on iki bölü seksen bir sonucunu elde edersiniz. Bak burada dikkat et, güzel bir soru var. İçeride bir sürü işlem var ama tepesinde bekleyen bir sıfır var. Köşeli parantez bunların hepsinin içine alıyor ya. Köşeli parantezin içinde ne var ne yok diyor. Hepsinin sonucu ne çıkarsa çıksın diyor. Sıfırıncı kuvvetini al diyor. İyi de sıfırıncı kuvvet bir değil miydi? O zaman ben hiç uğraşmıyorum bu soruyla. Cevaba diyorum ki bunun bir olması gerekiyor diyorum. Yapıştırıyoruz, geçiyoruz. Peki buna bakalım şimdi. Bakın burada işarete karar verelim beraber. Bu sayının işareti negatif çıkacak. Çünkü tek kuvvet var. Sayım negatif. Ama dışarıda bir negatiflik daha olduğu için bunun cevabı pozitif olacak. O yüzden işareti hiç karıştırmıyorum. Bunun cevabı pozitif olacağına göre üç bölü iki çarpı üç bölü iki çarpı üç bölü iki olarak yazıyorum ben bunu. O da yirmi yedi bölü sekiz yapıyor. Dediğim gibi sen bunu hocam ben bunları eksileri açmam gerekmiyor mu deyip açabilirsin. Bir de tekrardan başında eksi vardı. Cevap yine bunu, buna dönüşecek. Ben baştan işarete karar verdim. Ondan sonra bir daha uğraşmadım aslında. Tamam mı? Geldim, çift kuvvet var. yedinin karesi biraz kafadan yapalım. kırk dokuz. ikinin karesi dört. kırk dokuz bölü dört işaretin pozitife dönüştü. Yine çift kuvvet var.
Ama bu işaret bunun içinde değil. O yüzden bunu ayrı almak zorundayım. bir bölü dördün karesi birin karesi bir, dördün karesi on altı yapacaktır. Bunları birbirinden çıkarabilmem için bunların paydaları eşitlenecek. dört ile çarparsanız bunu dört kere dokuz otuz altı, dört kere dört on altı, yüz doksan altıdan biri çıkartıp on altıda payda yazacağım. Yani yüz doksan beş bölü on altıdır bizim burada bulduğumuz sonuç. Hadi sonuncuyu da yapalım. Burada verilen işlemi yapıp ondan sonra karesini almanız gerekiyor. Bunu dört ile, bunu üç ile genişlettim. Burası dört oldu, burası üç oldu. Paydamız da on iki oldu. Yani bir bölü on ikidir. bir bölü on ikinin karesini al diyor bana. Bu da bir bölü on iki ile bir bölü on ikiyi çarp demektir. O da bir bölü on ikinin karesi de yüz kırk dört yapar. Tamam. Evet. Üs almada o zaman kritik bir iki yer var sadece. Onlara dikkat edin. İşaret noktasına dikkat edin mesela. Negatif sayılar verildiği zaman. Bir de üs alırken e, normal tam sayılardaki üs almadaki kurallar neyse bundaki kuralların aynı olduğunu unutmayın. Sıfırıncı kuvvet, birinci kuvvet gibi. Tamam. Evet, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.